Merhaba arkadaşlar. Galata Wind Enerji AŞ şirketinin bilançosunu inceleyeceğiz. Bakalım iyileşme var mı? Galata Wind hissesinin şöyle bir bilançosuna da bakalım. Dönem varlıklarda %21'lik azalış var arkadaşlar. Ama ne olmuş? Finansal yatırımlarda artış olmuş. Bakın. Yani şirket muhtemelen finansal araçlara bir yatırım yapmış gözüküyor. İyi mi? Bence iyi. Önümüzdeki dönemlerde nakit durumunu güçlendirebilirsin. Toplam varlıklar %1,4 artış var arkadaşlar. Yani varlık artışı devam etmiş. Kısa süreli borçta bir miktar düşüş var. Güzeldir. Uzun vadeli yükümlülükler neredeyse stabil diyebiliriz. Banka kredilerinde azalış var. İşte bu güzel arkadaşlar. Yani küçük bir rakam da olsa 2 milyar, işte 1 milyar 700 milyon civarında düşmüş. Küçük bir rakam da olsa bence iyidir. Banka kredilerinde azalış. Öz kaynaklarda artış var. %2,7. Hasılat kısmına bakıyoruz şimdi. Hasılat kısmına baktığımızda stabil gibi gözüküyor 9 aylık periyotta ama çeyreksel bazlı iyileşme güzel olmuş arkadaşlar. İkinci çeyrekte 605 milyon olan satışlar 947 milyona yükselmiş. Brüt karlılıkta 9 aylık periyotta %11'lik azalış var ama çeyreksel bazda bakın 253 milyondan 484 milyona yükselmiş arkadaşlar. Gayet iyi bir brüt kar artışı olmuş. Dönem net karı zararı 9 aylıkta %9'luk bir düşüş ama çeyreksel bazda 270'ten 291'e yükselmiş arkadaşlar. Yani bence burası da iyi diyebilirim. Yani çeyreksel bazda bir iyileşme var. Alttan alta iyileşme durumu var arkadaşlar. Yatırımlarına devam etmiş. Bakın burada 1 milyar 558 milyonluk bir yatırım var. Yani bilançoda iyileşme var. Çeyreksel bazda toparlanma var. Bilanço güçlü duruyor. Nakit durumu güçlü arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülüklerde bir miktar düşüş olması iyi. Banka kredilerinde bir miktar azalış güzel olmuş diyebiliriz. Genel itibariyle ben bilançoda artık iyileşmenin başladığını görüyorum.
Önümüzdeki dönemlerde muhtemelen yatırımları arttırıyorsa bu şirket bir kapasite artışı olacak demektir. Yani bu yatırımlar çünkü burada artıyor. Bu yatırım artışıyla birlikte önümüzdeki dönemde tabii ki üretimde de bir artış bekleriz. O zaman bu da satışlara haliyle yansıyacaktır diye düşünüyorum. Fiyat kazanç oranı 13.99 arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bakın fiyat kazanç oranı 19,49, 29, 22'lere kadar çıkabiliyor. 13.99 da bence şirket en düşük fiyat kazanç oranına sahip diyebiliriz şu anda. Önceki dönemlere göre. Yani şöyle düşünebiliriz. Şirket ucuz kalmış diyebiliriz arkadaşlar. Bir türlü o beklenen atak gelmemiş. Şimdi grafiği de bir değerlendirelim isterseniz. Yani şöyle baktığımızda 34 seviyelerinden 20 seviyelerine kadar gelinmiş. 20 seviyelerinden bir toparlanma var. Toparlanma ne durumda diyecek olursak arkadaşlar iyi. 26 aylık hareketli ortalamanın üzerinde gözüküyor. Kaufman hareketli ortalamanın da üzerine çıkılmış. RSI ne durumda? RSI gayet makul seviyede, 51 seviyesinde duruyor. Orta vadeli olarak şöyle bir bakalım. İşte şu bölge bir toparlanma bölgesi olmuş. Devamı gelirse şurada 28 bölgesine bir deneme yapması lazım ki orada artık trend gerçekten yani dönüş yapabileceğini belli etsin. Şimdi bir kere bir dönüş yapılmış. İkinci defa yine o desteğin yakınından gelinmiş. Üçüncü kez yukarıda bir destek oluşturulmuş. Şimdi burada gene küçük bir direnç bölgesinde bakın. Şurada 25.36. 25.36'dan da yukarı gidip de şu en azından şu çizginin üzerine yerleşirse şurayı kırma ihtimali artıyor. Toparlanma var mı? Var. 20 TL'lerden yani 25'lere kadar bir toparlanma olmuş. Ama ben asıl hareketin, yani asıl toparlanmanın şurada başlayacağını düşünüyorum. Şu 28 bölgesi bence kritik. Orta uzun vadeciler için diyorum.
Toparlanma var. 28 bölgesini takip ediyoruz arkadaşlar. Buralardan da risk alınabilir mi? Evet, alınabilir. Ancak buralardan stop koyulmasını ben öneririm. Neresi olacak derseniz, eğer buralardan giriş yapılacaksa bence en azından şu 21 bölgesine bir stop konmalı diye düşünüyorum. Çünkü şöyle baktığımız zaman tam böyle dönüş olmamış gibi bir izlenim var. Niye derseniz bakın böyle güzel gitmişsiniz. Şimdi buradan tekrar buraya geliyorsunuz. Yani sert bir şekilde geliyorsunuz. Yani çıktığınız yere tekrar geliyorsunuz. Halbuki bu toparlanmanın biz kalıcı olmasını bekliyoruz. O yüzden kalıcı olması için de tekrar bu kadar geriye gelmemesi lazım hissenin. Buralardan en azından yukarı gitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Yani şu anda bu hissenin aslında olması gereken yeri 29-30 civarıdır. Ancak buradan geri gelmiş. Neye göre gelmiş onu bilemiyorum. Piyasa hareketleri, işte satıcı hareketleri olabilir. Ama benim önerim dediğim gibi buradan girilecekse mutlaka şuralara stop konmalıdır. Çünkü hani kalkıp da yine böyle bir hareket yaparsa buraya kadar gelme ihtimali olur bu sefer. Yani daha aşağıda gider. Yani burayı da kırdığı zaman zaten daha aşağı gitme durumu olabilir. O yüzden dikkat etmek lazım.